KİKEV'in desteklediği Kıbrıs Postası Engelsiz Haber Bülteni başlıyor. Kıbrıs Postası Haftalık Engelsiz Bülten'den merhaba. 12-16 Aralık tarihleri arasındaki haberlerle karşınızdayız. Engelsiz Bülten'e Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden haberlerle başlıyoruz. Akaryakıt fiyatlarında 50 kuruşluk indirim yapıldı. Resmi gazetede yayınlanan karara göre 95 oktan benzin 18.50 Türk Lirasından 18 Türk Lirasına, 98 oktan benzin 18.81 Türk Lirasından 18.31 Türk Lirasına, Euro dizel 20.43 Türk Lirasından 19.93 Türk Lirasına ve gaz yağı 20.35 Türk Lirasından 19.85 Türk Lirasına düştü. Kıbrıs Türk Tabipler Birliği Güney Kıbrıs'tan sonra Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde de görülen maymun çiçeği hastalığının nasıl bulaştığı, semptomlarının ne olduğu, tedavisi ve hastalıktan korunma yollarıyla ilgili açıklama yaptı. Birlikten yapılan açıklamada maymun çiçeğinin yüz yüze, uzun süreli ve yakın temasla bulaştığı belirtildi. Kıbrıs Türk Tabipler Birliği'nden yapılan açıklamada viral olan hastalığın en bilindik semptomları ateş, baş ağrısı, yorgunluk, yaygın vücut ağrıları, lenf bezlerinde şişlik ve cilt lezyonları olarak açıklanırken lenf bezlerinde şişlik yapmasının hastalığın en önemli özelliklerinden biri olduğu vurgulandı. Bulaşın büyük damlacıklarla yani yüz yüze, uzun süreli ve yakın temasla olduğu, belirtilerinin 6-13 gün sonra nadiren de 21 gün sonra ortaya çıktığı, temas öyküsü olanların 21 gün yakından izlenmesi gerektiği belirtildi. Tanının vakaların lezyonlarından alınacak örneklerle yapılacak PCR'la virüs DNA'sının izolasyonuyla konduğu da ifade edilirken, maymun çiçeğinin onaylanan spesifik bir tedavisi olmadığı, özellikle temas hikayesi olan ve temas riski yüksek kişilere aşılama önerildiği kaydedildi. Türkiye Cumhuriyeti ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti arasında imzalanan 2022 yılı İktisadi ve Mali İşbirliği Anlaşması kapsamında Sağlık Bakanlığı'na bağlı İlaç ve Eczacılık Dairesi tarafından temin edilen onkoloji, MS, epilepsi, organ nakli bekleyen yatılı hastaların elzem ilaçları için oluşan mükellefiyetlerimizin karşılanması ve yıl sonuna kadar tedariklerinin sağlanması için 30 milyon Türk lirası kaynak tesis edildi.
Anlaşma kapsamında Sağlık Bakanlığı'na bağlı İlaç ve Eczacılık Dairesi tarafından temin edilen onkoloji, MS, epilepsi, organ nakli bekleyen yatılı hastaların elzem ilaçları için oluşan mükellefiyetlerin karşılanması ve yıl sonuna kadar tedariklerinin sağlanması için 29.500 bin Türk Lirası ve ilaç kurul kararı üretilen hastaların geri ödemeleri için 500 bin Türk Lirası olmak üzere 30 milyon Türk Lirası kaynak tahsis edildi. Bu kapsamda Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Sağlık Bakanlığı'yla eşgüdüm içerisinde ihale ve teslim süreçleri tamamlanmış, ilaç ve malzemelerin ödemelerinin yapılmaya devam edildiği de ifade edildi. Ülkede 5-11 Aralık tarihlerini kapsayan bir haftalık süre içerisinde 73 trafik kazası meydana gelirken 26 kişi yaralandı. Polis basın subaylığından verilen bilgiye göre 5-11 Aralık tarihlerini kapsayan bir haftalık süre içerisinde 73 trafik kazası meydana gelirken 26 kişinin de yaralandığı açıklandı. Yapılan açıklamaya göre trafik kazalarının sebepleri süratli araç kullanmak, dikkatsiz sürüş yapmak, kavşakta durmamak, yakın takip ve diğer etkenler olarak yer aldı. Kazalar sonucu oluşan toplam hasar miktarı 2.496.500 Türk Lirası olurken Lefkoşa'da 33, Gazimağusa'da 18, Girne'de 18, Güzelyurt'ta 3, İskele'de 1 kaza meydana geldi. Meteoroloji Dairesi hava sıcaklığının ileriki günlerde düşeceğini duyurdu. Yarından itibaren 3 gün sabah saatleri yer yer sis bekleniyor. Çarşamba ve Perşembe günleri ise sağanak yağmur bekleniyor. Meteoroloji Dairesi'nin 17-23 Aralık tarihlerini kapsayan hava tahmin raporuna göre bölge serin ve nemli hava kütlesinin etkisi altında kalacak. En yüksek hava sıcaklığının periyodun ilk yarısında iç kesimler ve sahillerde 20-23 derece, periyodun ikinci yarısındaysa 4 derece düşerek 16-19 derece dolaylarında seyretmesi bekleniyor. Rapora göre hava yarın ve pazar günü parçalı ve az bulutlu, sabah saatleri yer yer sisli, pazartesi günü az bulutlu, sabah saatleri yer yer sisli, salı günü az bulutlu, zamanla parçalı bulutlu, çarşamba ve perşembe günleri parçalı bulutlu, sağanak veya gök gürültülü sağanak yağmurlu, cuma günü parçalı bulutlu, öğleye kadar yer yer sağanak yağmurlu geçecek. Rüzgar ise genellikle kuzey ve doğu yönlerden orta kuvvetle, yağışlı günlerde ise zaman zaman kuvvetli olarak esecek. Şimdi dünyadan haberler var. Güney Kıbrıs'ta Limasol bölgesinde iki cinayeti işleyen 33 yaşındaki sanığın 25 yıl hapis cezası almasına karar verildi. Güney Kıbrıs'ta Ağır Ceza Mahkemesi'nin 2021 yılının Kasım ayında meydana gelen ve iki kadının cinayete kurban gittiği olayda 33 yaşındaki Suriye uyruklu sanığın 25 yıl hapse mahkum edildiği açıklandı.
Geçtiğimiz yıl Limasol'a bağlı Aminado bölgesinde meydana gelen ve Güney Kıbrıs'ı sarsan olayda 33 yaşındaki sanığın Rus uyruklu iki kadını av tüfeğiyle ateş etmek suretiyle öldürdüğü, akabinde de olayın meydana geldiği evin bahçesindeki çukura gömdüğünü anımsatan Haravgi gazetesi, olayın kadınların kaybolduğuna dair bir ihbarın ardından ortaya çıktığını hatırlattı. Gazete olayın failinin 44 yaşındaki kardeşine de polis soruşturması esnasında cinayetin aydınlatılması için yapılan araştırmalara müdahale ettiği tespit edildiğinden 9 ay hapis cezası verdiğini ekledi. Kıbrıs Postası Engelsiz Bülten sona erdi.